Şimdi cari kart açma işlemini göstereceğim. Cari modülümüze geçiyorum. Cari kartlar. Yeni cari kart. Burada cari kartımızı belirliyoruz. Cari kartımız A.001 olsun. Cari adımız Arslan Türk Tekstil olsun. Gerekli bilgileri giriyoruz buraya. Ben vergi numarasını örnek olarak giriyorum. Cari kartımızı alıcı veya satıcı olarak tanımlayabiliyoruz. Ben şimdilik alıcı satıcı ikisini de göstereceğim. Kaydet dediğimiz zaman cari kartımız açılmış oluyor.